Oh, ne güzel bir içecek bu, serin serin. Keşke olsa da içsem, canım çekti. Acaba sipariş etsem getirirler mi ki? Bir denesem iyi olacak.
Herkese merhaba sayın seyirciler. Şu anda son dakika haberleriyle sizlerleyim. Huggy Wuggy'ler Brookhaven'a saldırdı. En önemlisi şu ki Brookhaven'daki bütün evlere saldırıyorlar. Özellikle evlere giriyorlar. Bunu fark ettik. Sizleri Brookhaven okuluna sığınmaya davet ediyorum. Orada askerler ve polisler bizi koruyacak. Hemen evlerinizden çıkıp Brookhaven okuluna gelin. Sizleri burada koruyacağız.
Aman yarabbi, inanamıyorum. Neler olmuş? Ay çok korkunç. Ama ben, ama ben Brookhaven okuluna gitmesem iyi olur çünkü benim evim çok güvenli. En iyisi evden çıkmamak. Kapılarımı güzelce kapatırım, kilitlerim ve evde otururum.
Maviş, Maviş.
Ah, Necati'nin sesi bu.
Merhaba Maviş, duydun mu haberleri?
Ya duydum Necati, ne yapacağız?
Çabuk hazırlan, okula gidiyoruz çabuk.
Necati, ben gelmeyi hiç düşünmüyorum.
Saçmalama, orası çok güvenli. Evin senin güvenli değil, baksana her tarafta camlar var, okul çok güvenli.
Hayır, benim evim de çok güvenli. Bu camlar kırılmaz cam. Canım benim.
Maviş, orada polis var, asker var, hadi saçmalama.
Necati, gerçekten gelemem. Şu an doğru bir karar verdiğimden eminim.
Maviş olmaz, beni dinle hadi.
Necati, istersen sen gidebilirsin ya da gel burada bekle, sen bilirsin.
Seni almadan gitmem, kararlıyım.
Ben de kararlıyım Necati'cim, gelmeyeceğim.
Of, seni bırakamayacağım için ben de senin yanında kalacağım o zaman.
Sen bilirsin, gel hadi.
Tamam. Hiç güvenli iş yapmıyoruz, ben sana söyleyeyim.
Hadi gel Necati, gelişmeleri televizyondan dinleyelim.
Maviş, tekrar ısrar ediyorum, gel gidelim.
Necati olmaz. Anladın mı? Çünkü orası artık bilindik bir yer. Oraya bir saldırı olabilir.
Ama bir sürü insan var orada, güvende oluruz. Burada tek başımızayız. Yani çok saçma iş yapıyoruz Maviş, çok.
Canım benim, bir sürü çaresiz insan demek istedin herhalde. İnsanların silahı falan yok. Nasıl koruyacaklar kendilerini?
Hayır, polisler var orada.
Ama burası çok güvenli. Ayrıca saklanabileceğim yerler de var.
Hadi Maviş, ne diyorsun? Son kez soruyorum, hadi.
Of Necati, neden bu kadar ısrar ettiğini anlamıyorum.
Çok güvenli orası. Gittim gördüm diyorum sana.
Of Necati, anladım. Sen artık ısrar etmekten vazgeçmeyeceksin. Peki peki, hadi gidelim madem.
Hele şükür.
Aa!
Maviş, eve dön.
Necati çabuk çabuk eve gir.
Çabuk çabuk üst kata çıkalım.
İnanmıyorum.
Nereye saklanacağız?
Gel camdan bakalım. Necati nerede?
Ben de göremiyorum Maviş. Bakıyorum ama nerede olduğunu göremiyorum.
Aa, Necati, görüyorum onu, bak bak.
Gördüm, evet gördüm.
Necati neden burada duruyor, bizi mi fark etti?
Olabilir. Camlar kırılmaz demiştin.
Maviş nerede? Ben göremiyorum.
Bilmiyorum, bütün camlara baktım.
Gördüm. Gördüm burada.
Aa!
Maviş gel bu tarafa gel. Bu tarafa gel.
Necati, inanmıyorum, bu bizim peşimize düştü.
Aynen aynen bu tarafa gel. Ne yapacağız Maviş? Eve, evde kaldın, evde kaldık. Ne olacak şimdi?
Saklanacağız tabii ki de. Gel üst kata çıkalım.
Burada. Maviş yine burada. Ya sana gidelim dedim ben.
İnanmıyorum.
Nerede?
Galiba gitti.
Hani gizli bir yer var diyordu şu.
Ah!
Burada burada Maviş bu tarafa gel. Bu tarafa. İçeri kaç. Ben banyoya geçtim. Burada. Maviş kaç. Bu her yerde.
Eve girebileceği açık bir yer arıyor. Bütün pencereler kapalı, merak etme. Bütün kapılar da kapalı.
Sana güveniyorum zaten. Kırılmaz falan demiştin camlara.
Evet öyle demiştim ama baksana bu dev gibi bir şey. Ah!
Maviş arkanda.
Ne yapacağız?
Bence buraya gelmez herhalde.
Gel gel.
Tamam ses çıkarma. Belki sesimize geliyor.
Evet şurada duralım.
Sakın ses çıkarmayalım. Yanına geliyorum dur.
Necati.
Efendim.
Şu diğer tarafıma geç. Camdan bizi görmesin.
Tamam geldim. Ben tuvalete oturdum Maviş.
Galiba gitti.
Bence de. Ben bir bakayım dur. Bakayım. Burada yok.
Oh be.
Gel bir de şey salona bakalım.
Hadi.
Bakıyorum. Burada yok. Burada, burada.
Necati kaç.
Nereye gittin? Gördüm.
Necati ne yapacağız?
Bilmiyorum Maviş, bilmiyorum.
Necati yardım isteyelim.
Kimden isteyeceğiz? Herkes şeyde, okulda. Kimse çıkmaz ki dışarı. Ben senin için geldim buraya. Ve olanlara bak.
Aa Necati, aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne geldi?
Garajda babamın arabası var. Sen onu kullanabilir misin?
Kullanırım sanırım. Kullanırım, kullanırım.
Arabayla kaçarsak bize zarar veremez sanki.
Tamam olur Maviş, hadi. Nereden gideceğiz?
Gel. Necati hadi hemen arabaya geçelim.
Hadi Maviş çabuk. Hadi gidiyoruz Maviş.
Necati hadi çabuk çabuk.
O Maviş kullanamıyorum. Bu baban nasıl kullanıyordu bunu?
Necati yani babam gayet güzel kullanıyor. Necati her yere çarptın arabayı ya.
Tamam Maviş tamam, panikleme tamam.
Hadi bir an önce okula gidelim.
Tamam Maviş tamam.
Tamam git git, nasıl gidersen git, yaklaşamazsın bize.
Tamam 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 Maviş tamam. Otoparkta çalışmıştım da geri geri daha güzel kullanıyorum.
Ya baksana caddeler bomboş, herkes okula gitmiş demek ki. Ya Necati farkında mısın? Okulun önünden geçtik ve durmadın.
Maviş çok korktum. Ne yaptığımı bilmiyorum ben. Tamam ayarlayacağım dur.
Hadi arkamızdan geliyor sürekli, yakalayacak diye korkuyorum. Necati bunu atlatmamız lazım okula gitmeden önce. Bu okulun yerini öğrenmemeli. Hızlıca git, arkadan dolaş ve okulun önünde duralım, tamam mı?
Babamın arabasını çarpmadığın yer kalmadı. Hayır, araba kullanmasını bilmiyorum demedin ki sen bana. Çabuk Necati'ye inip okula girelim çabuk.
Hadi Maviş koş. Koş üst kata çıkalım. Oh.
Aa, bu da ne böyle?
O ne? Maviş herkesi öldürmüş.
İnanmıyorum, her yerde ölü askerler var.
İyi ki seni dinlemişim Maviş. Yoksa biz de burada böyle olacaktık. Herkes ölmüş Maviş. Kimse kalmamış.
İnanamıyorum.
Evet, ne yapacağız şimdi?
Hey!
Ah Maviş. Ah.
Siz de kimsiniz?
Asıl siz kimsiniz ya? Siz niye ölmediniz?
Çünkü biz şimdi geldik.
Aa, çok şanslıymışsınız. Biz buradaydık.
Neler oldu burada?
Neler mi oldu? Huggy Wuggy'nin sevgilisi Kissy Missy herkesi öldürdü. Biz saklandık Buse'yle.
Maviş duydun mu?
Duydum duydum, iyi ki şimdi gelmişiz. Daha önce gelseydik biz de ölürdük.
Evet evet, seni iyi ki dinlemişiz Maviş.
Arkadaşlar şimdi ne yapacağız?
Ve asıl buradan nasıl çıkacağız?
Evet evet.
Kissy Missy aşağıda bir yerlerde. Sanırım Huggy Wuggy de geldi. Ay.
Evet evet, bizi takip ediyordu. Biz getirdik onu da aslında.
Helal olsun size. Bela birdi iki oldu.
Bir çözüm bulmamız lazım acil.
Gito, senin bir planın var mı?
Aa, aslında kaçmakla ilgili bir planım var, evet.
E o zaman kaçalım.
Ama nasıl?
Arkadaşlar bu okulun gizli bir kapısı var, tamam mı? Oradan çıkacağız.
Ya süper.
Gerçekten mi?
Evet, şimdi beni takip edin.
Hadi Maviş koş.
Umarım burayı bilmiyorlardır.
Umarım. Aa, buradan yukarı çıkılıyormuş.
Şimdi yapmamız gereken tek şey bu şehirden kaçmak arkadaşlar. Yoksa var ya ölürüz ölürüz.
Ama nasıl kaçacağız?
Ah be, keşke bir arabamız olsaydı.
Ah.
Of ya, evet.
Bizim vardı, biz geldik arabayla.
Aa, şu kapıdaki her tarafı çarpılmış araba mı?
Evet.
Evet, zor bir arabadır ama sağlamdır yine de.
E, en son Huggy Wuggy üzerinde tepiniyordu.
Ya o zaman artık onu kullanamayız.
Motorunu falan yedi hep yani.
Yani arabamız yok.
Yani evet.
O zaman bir uçak ya da helikopterin gelip bizi buradan kurtarmasını bekleyeceğiz.
Aa, sanırım yaşayan pek bir insan kalmamış. O yüzden bizi kimse kurtarmaya geleceğini de düşünmüyorum canlarım.
İyi de o zaman ne yapacağız? En iyisi Huggy Wuggy'ye teslim olalım.
Saçmalama. Böyle bir şey yapamayız.
Hayır.
Yesin bizi de kurtulalım ya.
Ben kendimi feda ediyorum, siz kaçın. Ben onları oyalayayım, siz kurtulun bari.
Saçmalama Necati.
Olur, bana uyar.
O zaman ben kendimi feda ediyorum arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Hayır saçmalama ya, şaka yaptım, Allah Allah. Arkadaşlar hep beraber hareket edeceğiz, tamam mı? Yapacağımız tek şey gizli gizli şehrin dışına kadar kaçmak. Orada bir mağara var. Eğer oraya kadar ulaşabilirsek kaçabiliriz.
Tamam.
Harika, hadi o zaman.
Ama eğer bunu yapmamızı istiyorlarsa arkadaşlar iki K like atsınlar be.
Evet evet, iki K like gelirse arkadaşlar kaçmaya devam edeceğiz ve buradan kurtulacağız.
Evet evet.
Evet arkadaşlar, hikayenin devamı için iki K like bekliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Gitarist T V'ye, Buse Duygu'ya ve Böcük abiye çok teşekkür ederiz. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.